Evet, şimdi Huggy Wuggy'nin içini kesiyorum. üç, iki, bir. Hadi lan. Aa, aha. Ah. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar artık Huggy Wuggy'yi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, size söz vermiştim ve dedim ki Huggy Wuggy'nin içini keseceğim. Bugün arkadaşlar Huggy Wuggy'nin içini keseceğiz. Bakalım bu Huggy Wuggy'nin içinden neler çıkacak. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu like atmayı unutmayın. beşten geri doğru sayacağım. Herkes aşağı taraftan videoyu beğensin. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Huggy Wuggy'nin şerefine özel hemen aşağı taraftan videoya like atmayı unutmayın. Bu arada kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman yorumlara Huggy Wuggy yazanlara da benden kocaman bir kalp geliyor. Huggy Wuggy yazmayı unutmayın. O zaman videoya. Evet arkadaşlar, şimdi Huggy Wuggy'yi kesme vakti. Gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'yi masaya yatırdım arkadaşlar. Ve yanına iki tane de mum koydum arkadaşlar. Bu mumlardan biri gördüğünüz gibi pembe bir mum arkadaşlar. Mum böyle gördüğünüz gibi. Bu da bir sarı mum. Bunu zaten diğer videolarımda biliyorsunuz. Arkadaşlar bu mumlar kendi kendiliğine sönen mumlardan. Evet, bakalım şimdi bir mumumu Huggy Wuggy'nin sağ tarafına yerleştiriyorum. Bir mumu da Huggy Wuggy'nin sol tarafına yerleştiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra Huggy Wuggy'yi net bir şekilde böyle koyuyorum ve kollarını bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Şöyle şu kolunu da açayım. Heh, şöyle açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? İlk baştaki pembe mumumu yakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, şöyle ateşimi açtım. Ve evet, mumumu yaktım arkadaşlar. Evet, şu an mumum yanıyor. Onu alıyorum, ben buraya koyuyorum. Huggy Wuggy'nin tam yanına. Şimdi diğer mumumu yakıyorum arkadaşlar şöyle. Hop. Evet, diğer mumumu da yaktım. Evet arkadaşlar, şu anda iki tane mumumu da yaktım. Evet, iki mumum gördüğünüz gibi yanıyor arkadaşlar ve ortasında da Huggy Wuggy var. Evet, Huggy Wuggy'nin de gördüğünüz gibi şöyle görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu arada bu video tam tamına yirmi dört saatte on bin like gelirse Huggy Wuggy'yi ateşle yakacağım arkadaşlar. Evet, şimdi ilk başta gizemli o büyülü sözleri söylüyorum. on defa Huggy Wuggy diyeceğim. Huggy Wuggy. Eğer arkadaşlar bu mumlardan arkadaşlar on defa Huggy Wuggy diyeceğim ve eğer bu mumlardan biri sönerse anlayın ki Huggy Wuggy yavaş yavaş canlanıyor arkadaşlar. O zaman başlıyorum. Huggy Wuggy, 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 Huggy Wuggy. Evet arkadaşlar, şu mum oynadı, bakın gördünüz mü? Şu mum oynadı arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi şöyle yerleştireyim. Şu mum oynadı arkadaşlar. Evet, bakın şu mum oynadı. Şu mumu biraz daha böyle çekiyorum. Hadi bakalım, tekrardan yapıyorum. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Aa arkadaşlar bakın muma bir şeyler oluyor. Şu muma bir şeyler oluyor. Kesin var ya bu mum sönecek bence. Şu muma bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Bakın bu muma bir şeyler oluyor. Hadi tekrardan yapıyorum. Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Oha! Bakın bu mum söndü. Bakın görüyor musunuz arkadaşlarım? İlk mum bu söndü. Bakın bu sarı mum söndü gördüğünüz gibi. Evet, ilk mumumuz söndü. İlk başta demiştim ben size bu sarı mum sönecek, sönecekti. Evet, bu sarı mum söndü arkadaşlar. Şimdi diğer mum da bakalım sönecek mi? Onu da bir test edelim. Huggy Wuggy. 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 Evet arkadaşlar, şu diğer mum, bak bu mum sönmüyor. Görüyor musunuz? Bu yanan mum sönmüyor arkadaşlar. Şu mumu biraz daha şu tarafa doğru koydum. Bakın biraz daha Huggy Wuggy'ye yaklaştırdım. Bakalım yine yine sönecek mi? Huggy Wuggy. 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 Canlandıysan bize bir işaret gönder. Huggy Wuggy. Canlandıysan bize bir işaret gönder. Huggy Wuggy. Canlandıysan bize bir işaret gönder. Huggy Wuggy, canlandıysan bize bir işaret gönder. Huggy Wuggy, canlandıysan bize bir işaret gönder. Oha! Bakın bu mum da söndü. Gördünüz mü? İki mum da söndü arkadaşlar. Demek ki Huggy Wuggy canlanmaya başladı. Yani demek ki Huggy Wuggy canlandı arkadaşlar. Evet, iki mum da gördüğünüz gibi söndü. Evet, tekrardan yakacağım. Bakın mumları tekrardan şöyle yakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tekrardan şöyle. Evet, bu mumu yaktım arkadaşlar. Tam buraya koyuyorum. Şimdi diğer mumumu yakıyorum. Şöyle diğer mumumu da. Aa arkadaşlar mum yanmıyor. Bakın. Hah, yandı. Yandı yandı yandı, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan yapıyorum. Huggy Wuggy canlandın mı? Huggy Wuggy canlandın mı? Huggy Wuggy canlandın mı? Huggy Wuggy canlandın mı? Arkadaşlar iki mum da söndü. Bakın görüyor musunuz? İki mum da bir anda söndü. Demek ki canlanmış. Hemen mumları kaldırıyorum. Arkadaşlar hemen canlanmış. Şimdi bıçağımı elime aldım. Evet, Huggy Wuggy'nin ortasını kesiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, şimdi Huggy Wuggy'nin içini kesiyorum. üç, iki, bir. Hadi lan. Aa, aha. Aha, aha kestim. Bir daha kesiyorum. Bir daha kesiyorum. Aa, kesilmiyor. Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin içi kesilmiyor. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Huggy Wuggy'nin... Ah. Arkadaşlar kesilmiyor. Hadi. Hadi. Kesilmiyor arkadaşlar. O kadar güçlü ki. Bakın. Lanetlendi. Batırıyorum arkadaşlar. Tam kalbine bıçağı batıracağım. üç, iki, bir. Huggy Wuggy'nin kalbine bıçağı batırıyorum. Aha. Aa, aha. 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 Batırdım arkadaşlar şu anda. Geri çektim. Evet. Şöyle bir daha kesiyorum. Hadi bakalım. Aha, kesildi. Kesildi. Arkadaşlar kesildi. Bakın kesildi. Biraz daha kesiyorum. Evet. Evet, açıyorum. Bakın yavaş yavaş içini açıyorum Huggy Wuggy'nin. Bir daha kesiyorum. Aha, açıldı. İçini açtım. Bakın yavaş yavaş açılıyor. Bir daha. Şöyle bir daha açıyorum.
Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Aha. Arkadaşlar çok az kaldı ve açıldı. Evet, Huggy Wuggy'nin içini açtık, görüyor musunuz? Evet, şöyle içine elimi sokayım. Ama arkadaşlar sokmayacağım. Belki elimi falan kapabilir. O yüzden elimi çok sokmayacağım şöyle. Biraz daha açıyorum şöyle. Şöyle biraz daha, biraz daha açıyorum. Bakın arkadaşlar biraz şöyle keseceğim. Şöyle şöyle batırıyorum. Aa! Şöyle biraz daha keseyim. Aha, aha. Evet arkadaşlar bayağı bir açtım. Evet, Huggy Wuggy'nin içini bayağı bir açtım gördüğünüz gibi. Evet, içinde beyaz beyaz pamuklar çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? İçinden beyaz beyaz pamuklar çıktı. Şimdi arkadaşlar şöyle elimi bir içine koyacağım. Bakalım bir şey olacak mı? Şöyle biraz koyayım. Oh, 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 oh. Arkadaşlar elimi içine aldı. Lan, lan elimi bırak. Elimi bırak. Elimi bırak. Elimi bırakmıyor arkadaşlar. Huggy Wuggy elimi kaptı şu anda. Elimi bırak. Elimi bırak. Ah. Ah, ah, son anda elimi kurtardım. Arkadaşlar son anda elimi kurtardım. Ah, son anda elimi kurtardım. Şuna bakın. Ah, iyi ki elime bir şey yapmadı. Arkadaşlar elimi kaptı bir anda. Şu içine doğru elimi kaptı. Şöyle biraz bir daha koyacağım elimi. Aa, orada, orada bir şeyler var. Arkadaşlar içinde bir şeyler var bunun. Aa, evet arkadaşlar bunun içinde bir şeyler var. Bir dakika. Bakalım Huggy Wuggy'nin içinden neler çıkacak. Şu an çıkartıyorum. Aa, bu ne lan? Arkadaşlar böyle bir kağıt çıktı. Bir, bir şey daha var orada. Bir şey daha çıkacak. Ha, bir tane daha kağıt çıktı. Bu kağıtlar ne? Bir dakika, bu kağıtları bir açalım. Şöyle ki arkadaşlar bu para bu. Bu para. Bakın Huggy Wuggy'nin içinden on T L çıktı. Bakın bu çıktı. Bu da mı para? Bu da para. Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin içinden bir daha para çıktı, görüyor musunuz? Evet, bir daha para çıktı. İçinden iki tane on lira çıktı arkadaşlar, şuna bakın. Bunlar Huggy Wuggy'nin içinden çıktı. Gördüğünüz gibi paramparça ettim ama arkadaşlar bakalım içinde daha bir şeyler var mı? Şöyle biraz daha bakayım. Şöyle biraz karıştırayım arkadaşlar. Aa, aa, elimi yine aldı. Lan elimi bırak. Elimi bırak. Huggy Wuggy elimi bırak. Arkadaşlar elimi bırakmıyor. Elimi bırak. Aa, elimi bırak. Ha. Elimi kurtardım. Arkadaşlar elimi aldı. Ya bu var ya, bunu kesinlikle öldürmem lazım. Şöyle batırıyorum. Aha, aha, aha. Şöyle batırdım. Ah, evet. Sanırım artık Huggy Wuggy'den kurtuldum arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin bebeğinden kurtuldum artık. Gördüğünüz gibi paramparça ettim içini ve içinden gördüğünüz gibi şu içinden arkadaşlar, şu içinden daha neler var acaba bu Huggy Wuggy'nin içinden? İçinden böyle iki tane para çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir on lira çıktı. Bir on lira daha çıktı. Gördüğünüz gibi şu içinde ya. İçinde bir şeyler var bunun ama neyse arkadaşlar şöyle arkasını çeviriyorum. Şöyle arkasına da biraz batıracağım. Şöyle arkasına da aha şöyle şöyle bir batırayım arkadaşlar.
Heh, tamam. Artık Huggy Wuggy'yi öldürdüm. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy'yi mezara gömmemi istiyorsanız bu videoya sizden on bin like bekliyorum ve herkes yoruma mezara göm yazsın. Evet, Huggy Wuggy'yi mezara gömeyim mi gömmeyeyim mi yorumlara yazın arkadaşlar. Bence mezara gömelim Huggy Wuggy'yi. Belli olmaz çünkü arkadaşlar canlanır anlanır. Mezara biz, biz bence mezara bunu gömelim arkadaşlar. Evet, mezara gömeceğim arkadaşlar ben Huggy Wuggy. Gördüğünüz gibi ateşlerimiz, mumlarımız burada. Evet arkadaşlar, ateşimi de şöyle biraz alayım. Biraz Huggy Wuggy'yi tutayım. Oh! Bakın yandı. Yandı. Ha, arkadaşlar bakın Huggy Wuggy'nin burası yandı. Görüyor musunuz? Şurası yandı. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Huggy Wuggy'nin içini kestik arkadaşlar. İçini parçaladık ve içinden çıkanları gördünüz zaten. Evet, Huggy Wuggy'yi mezara gömmemi istiyorsanız bu videoyu sizden artı on bin like bekliyorum. on bin like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.